Düşünsene bana koyup tribe girmiş gerizekalı. Mert biliyor, Mert'in havuzlu evleri var onların. Onlar zengin olduğu için. Hatta bak ya 264 liraya tek kişilik. Aynen öyle. <laughs> Mis gibi. Havuzumuzu yapar. Hatta ben ne yaparım biliyor musun? Oğlum biz bütün ekip oraya kürekle bir girdik mi şunun o oyunu açarız oğlum oraya. Bunu içeri bir sıkıştıracaksın, sıfırlayacaksın yere bunu. Videolar var ya yapıyorlar havuz falan bu ya farklı ülkelerde. Ev mev yapıyorlar toprağa delip. Evet. Bir de ben böyle Atman'ın iç filtresini koyarım buraya. Akvaryum filtresi, samp sistemi böyle. Tamam bitti gitti. <laughs> Şunu yapmamız yok. <laughs> Neyi? Ne yollayacağım lan? Atıyorum bak. At bakayım. <laughs> yayında girmemiz yok mu böyle? <laughs> yer altına. <laughs> Bunu diyorum işte. Abi ev havuzlu mu havuzlu? <laughs> kaza kaza Mike. Burayı var ya beskoku koku pis alacağım kazar ha. i̇ki ayda bitirir burayı bak. <laughs> bak. böyle de yüzer bak. Bu tam grep yüzüşü. <laughs> <laughs> Az fazla kulaşatsa kafasını vuracak. <laughs> ha bak buradan bak giriştir şimdi yayın açıyoruz. <laughs> al, al oğlum adam adam yapımını yapmış bak dümdüz araziye yapıyor bu oğlum işte. Ne abi işte biz de böyle yapacağız abi yayında. <laughs> 14 dakikada yapmış abi. <laughs> o, oğlum bak kamerayı kuracağız 7/24 çekim. 3 ayda bitirsek burayı. Bu adam evet. kürek bile kullanmıyor. Sopa ile böyle team ne gireceğiz işte. Bak bak. Hansın <laughs> <laughs> ama nasıl yaptı lan burayı? Şöyle düşünsene bizi. <laughs> Şu görüntüye bak. Ama ne güzel yapıyorlar ya. <laughs> bak bu Kılaf mesela. Şu an Kılaf'ın sahnesini izliyoruz. <laughs> <laughs> Oğlum bu da çok büyük zulüm ya. Oğlum zulümün Elif sanat yapıyor. Bir şey söyleyeceğim. Lan bir deprem havuzda depreme <laughs> yakalansan <sonra> ölürsün. <laughs> ha üstünü nasıl kapatmış onu çok merak ediyorum şu an. Spor abi yemin ediyorum bütün ekip var şunu yaptık 4 ay sonra Brettbit gibi gezeriz ha. 4 ay <laughs> sonra çıkır <herkes iki gülüyor> aynı böyle bakıyor. <laughs> Klap ölmüş ama. Klap <laughs> <Club 'u> yok. Klap klap şur. şurada Kim bir tane tövbe ya bir taş etrafı yuvarlak sarılmış. <gülüyor> <gülüyor> Dur bakayım oğlum bu, bu yalnız buradan buraya nasıl çevirdi bu bu uğraşı, uğraşıyor uğraşıyor üstü çöküyor buna koyayım. Çok sinir değil mi ya? <laughs> Yalnız resmen zemin bunu yap diye var ha. Evet zemin ne güzel şey olmuş. Ne bu ki, ne bu toprak değil bu abi. Abi galiba kendi kille kaplıyor orayı. Yok oğlum ya kazdığı yer böyle çıkıyordum adamın. Kamerayı da ağaca mı bağladınız? Midem bulandı dönüyor. E dışı bayağı toprak buranın. Üstünü nasıl kapatıyor ya? Bilmiyorum izliyorsun bakalım ne yapacak. Bak bak üşenmeden kırmızı toprak aldı oradan gidecek boyacak onun amına koyayım bütün içeriği. Eğer onunla taşıyacaksa onu. Altı aya bitirir burayı. Hayır o boya için herhalde ya. Yok lan boyamak için <laughs> baksana. Bu arada büyük saygı ha. Ya şu adama büyük saygı duyun yani. Öyle mi yapmış? Adam öyle öyle Oğlum. tente yapıyor şu an çatı yapıyor. Yok lan giriş. Abi yok ya. Kağıdı şu 4000 lira biliyor musun? yani Bak adam duş sistemi yapıyor. <laughs> Geçen gün baktık ya bir tane duş sistemine. Orayı Arka... ya atayım mı? Atsana onu. <gülüyor> <öne> <gülüyor> Aa yok. Abi yok yok banlanırız hatırlamıyor musun niye? vardı? Evet. Aa evet. Oğlum sansürleri vardı ya abi onu. niye ya? Oğlum memesi yoktu kadının ya. O ban, ban sebebi olmasın. Emin misin bak. Ya atarım. sen at bir şey olmaz at ya. Pipiden <laughs> gittik bir kez de memeden gideriz ne olmuş. <laughs> <laughs> Allah'a emanet. Meme yok meme daha Hızlı, daha hızlı taşınırız abi. Aa <laughs> <laughs> çok iyi taktik lan. Yanlışlı YouTube'a arkadaşlar. Yarak ya, Frank atıp ya arkadaşlar banlandık ya. Neyse iyi oldu abi en azından evi taşırız. Aleykümselam aleykümselam. Adam shower tank system yaptı. Tank system. Suyu nereden çekiyor acaba ya? Yani? Oğlum adam nerede ya suyu? şimdi bak buradan çamur aldı. Bunu da farklı renge boyayacak bak orayı. İnanılmaz güzel oldu ya. Şimdi burayı beton görünümlü yapacak. Allah Allah. Ha havuzun içine yapıyormuş. <laughs> Herif swat da havuzun içine çamurla. <laughs> Dur bakayım başka nereye bağlayacak bunu? Tamam. Su haznesi yapıyor şu an burayı. Orada doluşan su buradan aşağı inecek. Ulan bunlar dünya paraya satılıyor lan böyle hazır çim diye. Oha! Havuzdaki su nasıl bitecek? Abi burası yıkılır. Gibi. Basar biri oraya mal gibi düşer aşağı yemin ediyorum ya. Derken kendi basarak yapıyormuş. Ortayı da açık bıraktı ışık girsin diye. Üstünü kapatıyor. Abi yok böyle bir şey ya. Helal olsun lan bu adamlara. Ne yaptın lan? Nasıl ya? Ha, abi atıyorum, hazır mısın? At, at Çok güzel yaptı be. Vent yaptı herif, bak şimdi su kanalından çekecek onu. <laughs> herif impostor abi. Çekimler falan değil ya, çeki. suyun içine kamera koymuş. Bak böyle yol yapa yapa gidecek işte küçüklü büyüklü bambularla. Kuruttun lan doğayı kuruttun. Zaten bir damla su akıyordu oradan. Yalan ya arkadan hortum bağlıyorlar buraya amına koyayım. Hızlandırılmış şey o yüzden kapattım. Adam dekor yaptı duvarın içine yani. ya. herif doğayı Çok katletti ya. Güzel keko unutmuş bunu. Sabah bir geliyor buralardan sok. <laughs> Artık tepeden çatıdan atlar. İşte bak böyle bir yer yapacaksın kendi emeğinle. Sonra kız arkadaşına burada evlilik teklif edeceksin. Ama yukarıdan aşağı atıcan onu. O küçük delikten <laughs> götüreceğim böyle romantik romantik yürürken fık diye bente gidecek o. Zaten suyun içine direkt. Müthiş yaptı herif ya. Keyfe bakar mısın? Kurgu abi ateşi nereden buldun? <laughs> Kurgu abi çakma var lan herif. İnanılmaz. Şimdi bir de <laughs> Ma... o kadar yapıyorsun göt kadar yerde izliyorsun ya. <laughs> Dur lan meme var mı ona bakayım da. Baktım da ben yok gibi ya. Yok meme burada meme olmaz oğlum böyle bir sitede.